Bir kere çok seviniyorum. <laughs> Teksti okuyorum. Akabinde e, roldeki e, rolümü çizmiyorum. Çünkü bütün rolleri okuyorum. Sonrasında rolümü yazmaya başlıyorum. E, yazarak çok iyi öğreniyorum çünkü. E, mümkünse yazarın diğer oyunları varsa okuyorum. O dönemi araştırmaya başlıyorum. Onunla ilgili fotoğraf bakıyorum. Bir rolde e, sergi gezmiştim. Oidipus Kolonos'ta da rahmetli Neşet Günal'ın e, çizdiği bir tablodaki resim bana çok ilham vermişti ve saçlarımı gidip kısacık kestirmiştim. Yani böyle şeyler yapıyorum. Mesela Aşk-ı Memnu'da Halit Ziya'nın bütün eserlerini okudum. Ee, sonra rahmetli Halit Refiğ ile gittim, görüştüm çünkü ilk o yapmıştı. Gılgameş'te de çok fizik bir roldü. Bütün yaz şınav çektim. <laughs> Üst bedenim çok güçlendi. Ee, son son iki Kadın diye bir oyun oynuyorum. Onda zaten belleğimde olan büyük burjuva bir kadını oynuyorum. Zaten o tanıdığım bir kişilikti. Ama bana ilham veren çok insan oldu. Ee, Sirke Tadında da e, dört ayrı dönemini oynuyordum bir kadının. Çok yaşlı, e, menopozlu dönemi. Sonrasında e, işte çocuk sahibi olmuş, daha sonra hamile kaldığını öğreniyor. Yani dört dönemini oynuyordum. E, son dönemiyle başlıyorduk. Yani yetmiş seksen yaşlarıyla başlıyorduk. Onda da annemi yeni kaybetmiştim. Annemin son dönemleri bana çok ilham verdi. E, yani annemi hep görerek oynadım. O biraz kopya çekmek oldu tabii. <laughs> Ben evde ezber yapıyorum bir sürü insanın aksine. Bır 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 yapıyorum. Çünkü o çok işi kolaylaştıran bir şey. Bir de yazarak çalıştığım için eskiden kendim yazarak çalışırdım ama kendi yazımı okuyamıyorum çünkü çok kötü bir yazım var. Şimdi artık bilgisayarda yazıyorum ve o çok zor yazılıyor çünkü bilmem kaç el daktilo yazamadığım için. O zor yazmak işimi kolaylaştırıyor çünkü zor yazdıkça hem karşımdakinin laflarını ezberliyorum hem kendimin laflarını ezberliyorum. Zaten karşınızdakini bilmezseniz kendi lafınızı oynayamazsınız. Bir yabancı aktör şey demişti, onlar da aynı şekilde çalışıyorlar <laughs> gördüğüm kadarıyla. Yani insan dünyanın her yerinde aynı insan, oyuncu da öyle dolayısıyla. Kendi rolümü büyük harflerle yazıyorum, diğer rolleri küçük harflerle yazıyorum dedi. Bu bana çok güzel geldi. Bundan sonra da öyle çalışacağım. <laughs> Her ikisi de. Eğer masa başını iyi yapan bir yönetmense sadece oyunu okumak dışında, yani oyunu okuduk okuduk, e okuduk, hatmettik, ne oluyor? Eğer dönem çalışıyorsa, karakter çalışıyorsa, e, masa başında da olsa jest çalışıyorsa, çünkü dönem oyunuysa jest çok önemli. Buna şöyle örnek verebilirim. Tartüf çalıştık bundan e, doksan ikide ilk oyunumuzu oynadık. Tabii Fransız bir yönetmendi. Yaklaşık iki iki buçuk aya yakın biz masa başı çalıştık. Ama ben hiç sıkılmadım çünkü bütün on yedinci yüzyıl e, Molière dönemini, halkın nasıl yaşadığını anlattı. E, buna e, sabah kalkma saatleri de dahildi. Çünkü oyun sabah başlıyordu, gece yarısı bitiyordu. Bitiyormuş gibi düşünecek olursak, şu an oyunu da hatırlamıyorum <laughs> açıkçası. Ama sabah mesela kahve içilmiyordu. Çünkü o dönem kahve yok, süt içiliyordu. Dolayısıyla elimizde e, süt taslarıyla başlıyorduk oyuna. Çünkü sabahın çok erken saatlerinde, yani e, kilisede okunan ayinler e, ilk dualardan sonra başlıyordu Fransız oyunu. Dolayısıyla bu bize bambaşka bir şey getiriyor. Gecelik giyiyorsunuz, gecelikle farklı hareket edersiniz. Elinizde e, şey tasları var, e, süt tasları var gibi gibi. Gılgameş'te Vahşet Tiyatrosu'nu çok çalıştık Ragıp Yavuz'la. Kulakları çınlasın. Provayı da çok seviyorum. Çünkü provada en sevmediğim dönem ezberin tam oturmayışıyla duyguların tam oturmayışı. Çünkü çok zor bir dönem. Ezberiniz tam oturur gibi oluyor, duyguyu kaybediyorsunuz. O iki e, dişlinin çarklıları oturduğunda muhteşem bir şey çıkıyor ortaya. Bir sürü oyuncunun aksine ben ezber e, prova yapmayı çok seviyorum. Çünkü ezber yaptıkça duygu oturuyor. Duygu oturdukça ezber oturuyor. Bu yüzden şu sıra bir sürü sahne yurt dışında sahnelerini açtı ve oyuncularla çok muhabbet ediliyor. Mesela bir sürü yönetmen ilk provada ezber istiyormuş. Bizim Türkiye'de böyle bir şey yok. O yüzden biz şanslıyız. Hani artık masadan kalkıp sekizinci, dokuzuncu provada yönetmen hadi ezber dediğinde bazen oyuncular kızıyor ki bence haksızlar. Çünkü hakikaten ez, yani o kelime size o duyguyu çağrıştırıyor ya da o duygudan dolayı o kelimeyi söylüyorsunuz. Dolayısıyla ezber çok önemli. Bir de e, entonasyon açısından A harfi, E harfi, sessiz harfler, bunlar duygunun e, aktarımında çok önemli. O yüzden ezber bence çok önemli. Bu kadar.
Her ikisi de, çünkü provadan sonra e, daha özgürsünüz. Ama yönetmenin gelmesini ben seviyorum. Çünkü oyun kayabiliyor. E, bunu karşıdaki arkadaşınıza söylediğinizde aynı fikirde olmayabiliyor, çatışma çıkabiliyor, aranızda husumet çıkabiliyor ki sahnedeki husumet her ne kadar profesyonel olup sahne gerisinde küs de olsanız, sahne üstünde iyi oynamaya, doğru oynamaya da çalışsanız o bir elektrik olabiliyor. O yüzden oyun da e, seyircinin gelmesiyle adeta bir prova sürecindeki gibi ilerliyor. Yani aldığınız reaksiyona göre, verdiğiniz ese göre bazı seyirci çok güzel dinliyor, bazı seyirci hiç dinlemiyor. Niye dinlemiyor? Ben dinletemiyorum. Demek ki onu şöyle oynamam gerekiyor, böyle oynamam gerekiyor. Herhangi sıradan bir seyirci, yani tiyatro olmayan bir seyirci sizi daha çok eğitiyor. Çünkü onlar tamamen objektif bakıyorlar. Ama tiyatrocu bir arkadaşınızın yaptığı bir eleştiri bazen sizi yanlışa sürükleyebiliyor, bazen çok doğruya sürükleyebiliyor. Yani bunlar sizin e, doğruyu nasıl algılamak istediğinizle çok bağlantılı. E, ben geç ısınan bir oyuncuyum. Öyle hemen çıkaramıyorum rolümü. E, bazısında biliyorum o rolü ama e, bir türlü olmuyor. Halen devam ettiğim hocam hep şey der, kas geç öğrenir. Hakikaten ben geç öğreniyorum. Geç rol çıkarabilen bir oyuncuyum. Yapım böyle ama e, bir kere çıkardıktan sonra da o gelişiyor. Mesela örnek verecek olursam Gılgameş'te e, çok zor bir roldü benim için. Çünkü hem çok fizikti hem çok duygu yüklüydü. E, yılan oynuyordum, oynatıcı, e, anlatıcıyı oynuyordum. Ve daha önce bu rolü e, Mustafa Uğurlu oynamış. Yani bir erkek oynamış Ankara Devlet Tiyatrosu'nda. Dolayısıyla biseksüel bir roldü. Ben yılandan çok korkarım ama o dönem sürekli yılan belgeseli izledim. Ve e, şu an hatırlamıyorum ama tam çıkardığım an e, önde koro vardı. Koro bir şeyler söylüyordu ve ben arkadan geliyordum ve vurmalının bir temposu vardı. O anki ritmimle ben rolü çıkardım. Sanıyorum bunda en doğru kelime enerji ve ritim olacak. Yani bir rolün enerjisini bulduğunuzda ritmini buluyorsunuz. Ritmi bulduğunuzda o enerji üzerinden yürüyorsunuz. Yani doğru enerjiyi bulmak çok önemli. Doğru enerji size doğru ritmi getiriyor.
Pek diyemiyorum. Çünkü oyun sürecinde de olabiliyor. Prova sürecinde ha tamam diyorum. Sonra bir bakıyorum hayır yanılıyorsun diyorum kendi kendime. Ee, bazen oynadıkça oynadıkça bir tonlamadan ya da bir kelimeden ya evet işte bu diyebiliyorum. Ee, oyunculuk oynadığınız sürece de çok gelişebilen bir şey. Tam oldu demek ya da ben tam oldum demek çok tehlikeli bir şey oyunculukta. Çünkü çok ender mesleklerden biri, ölene kadar yapabilirsiniz. Bir sürü insan ölene kadar yapıyor bu işi. Ben de diliyorum ki <laughs> ölene kadar yaparım, hafızamı kaybetmeden, oyunları birbirine karıştırmadan. <laughs> Yok, çünkü hepsi oldu bitti. Hatta herhangi oynadığım bir rolü başkasında görmeyi de çok seviyorum. Ara ara, mesela şu ara Tartüf oynuyordu yabancı bir toplulukta. Onu izleyeceğim. Yani yok aslında. Ancak bundan sonra ne oynamak isteyebilirim onu düşünebilirim. Hayır, hepsi bitti. Sanıyorum hiçbir oyuncu hayalindeki rolü oynamamıştır. Ben de oynamadım. Ee, en çok oynamak istediğim rol de bir erkek rolü. Hatta hayalimde hep Hamlet var ama Hamlet'teki Gertrude falan değil. Hamlet'in Hamlet'ini oynamak istiyorum. Yani bir erkek kılığında rol oynamak istiyorum. Ben çok dağınık bir insanım. Dolayısıyla benim kulis masamı hep birileri toplar. Hiç e, örtü örtü götürmem. E, havlu peçeteyi yayarım. Makyaj malzemelerim bulunur. Her oyuna ayrı çanta vardır. E, çünkü e, ya ayrı çanta olmazsa malzemeler karışıyor ve unutuyorsunuz muhakkak bir şeyi. Eğer bana hediyeler gelmişse onları atıyorum şeyin içine, hmm, çantamın içine onları koyarım. Bazen e, oğlumun resmini götürüyorum. Bazen değil, genelde götürüyorum. Sevdiklerim eğer bir ufak tefek hediye vermişlerse onları muhakkak götürmeye uğraşıyorum ama o oyuna ait. Onun dışında dediğim gibi son derece dağınığım. Benim kulisime girdiğinde herkes <laughs> dehşete kapılır <laughs> dağınıklığımdan dolayı. <laughs>